Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bilgisayarda Outlast oynuyorum arkadaşlar. 400 abone özel arkadaşlar. 400 abone özel yeni bir seri arkadaşlar. Outlast serisine başlıyoruz arkadaşlar. Mikail Mert Demirtaş kanalında. İleride belki de bir oyun kanalı açabilirim arkadaşlar. Belki. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım, hem de çok fazla oynadım. O yüzden burada zaten devam et yazıyor. Yarıda kalmıştım. Hani bir üçüncü, dördüncü kez oynadım. Yarıda kalmıştım. Sonra bilgisayara kardeşlerimin sayesinde, çünkü kardeşlerim Gülgame'ye video atmak istiyorlar. Onların sayesinde bilgisayara şeyler yükledim. Video çekme programı, editleme programı filan. Bunun sayesinde de arkadaşlar ben de artık kanalıma bu tür şeyler atabileceğim. Oyunlar filan atabileceğim arkadaşlar. Ayrıca başlayalım hemen. Zor olsun. Çünkü çok oynadım, o yüzden zor olsun dedim. Türkçe yama arkadaşlar. Şimdi şey diyecektim. Allah unuttum arkadaşlar ya. Neyse geçelim arkadaşlar. Bir tane gazeteci hastaneye geliyor filan. Hastanede değişik olaylar filan oluyor. Onları incelemeye filan geliyor. Bu şekilde oyun başlıyor arkadaşlar. İşte gazetecimiz bu.
Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior. To encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
<clears throat> Ha arkadaşlar şimdi hatırladım. Bu programı filan ilk defa kullanıyorum. Böyle oyunun sesi fazla çıkabilir, benim sesim de az çıkabilir. Veya farklı problemler olabilir arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden sesli konuşuyorum biraz. Ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar, hastanemiz. Ve arkadaşlar biliyor musunuz böyle bu hastanede daha doğrusu bu hastane gerçek hayattan alınmış. Ama bu tür olaylar oldu mu bilmiyorum.
Kötü deneyler falan yapmışlar. Onları biliyorum. Evet. Bıdı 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 bıdı. Beni lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tesislerinde 2 hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda? Tövbe tövbe. Arada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler, gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, dağda onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek. Ve bunu biz açığa çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar kameramızla. Ben bunları biliyorum. Geç artık ya. Şimdi. Hadi. Geçemedim. Bunları biliyorum zaten. Buraya da gireyim. Bir şey yok. Biliyorum her şeyi arkadaşlar. Ne olacak, ne olmayacak her şeyi biliyorum. Ama sizin heyecanınızı kaçırmamaya çalışacağım arkadaşlar. İşte hastane arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle bir hastane var biliyor musunuz arkadaşlar? Ama adını unuttum. Rusya'da mıydı? Neredeydi? Hatırlamıyorum. Aha. Hadi hızlı gidelim arkadaşlar. Bu bölümü hızlı oynayalım, tamam mı? Bu bölümü hızlı oynuyoruz. Bu bölümü çok hızlı oynayacağız arkadaşlar. Burası açılmıyor, onu biliyorum. Hızlı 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 hızlı. Çünkü arkadaşlar benden sonra kardeşlerim de video çekecek. Onun için. O videoda belki ben de olabilirim. Ve müzik başladı. Ben buradan korkardım aşağı atlayacağım diye. Gidiyorum gidiyorum olmuyor. Bak şimdi. Örneğin şöyle göstereyim. Olmadı bakın. Olmuyor. Düşmüyor. <laughs> Adam düşmüyor. Buradan girince <laughs> gidiyoruz arkadaşlar.
Orada korkmadım gerçekten arkadaşlar. Siz korkun diye yaptım. Burada pil. Biliyorum her şeyi. Biliyorum. Dokümanları okumuyorum arkadaşlar. Dokümanları okumayacağım arkadaşlar. Notları okuyacağım. Çok güzel değil mi? Böyle bir şey yemek ister miydiniz arkadaşlar? Leziz. Ne ki? Solucana benziyor. Gidiyoruz. Merhaba. Burası az önce şuradan hani çıktık ya. Bura ora. Ben önceden koridor sanıyordum. Burası ama banyo mudur, mutfak mıdır, nedir artık? Mutfak galiba. Ben şuradan da birisi geliyor. Aha, orada. Sizi korkutabilirim arkadaşlar. Şimdi bunu dinleyelim. Huu.
They killed us.
Bizi öldürdüler. Serbest kaldılar. Varyantlar. O ne ki?
You can't fight.
Onlarla savaşamazsın. Saklanmak zorundasın.
Can unlock the main doors.
Güvenlik kontrolünden ana kapılar açılabilir.
Control.
Yazık ya sana.
You have to get the
Bu kahrolası yerden hemen çıkmak zorundasın. Sen nasıl yaşıyorsun? Kalbinden geçmiş o galiba senin. Diyorum arkadaşlar. Diyorum. Ve bu kapıyı açınca bize bela alacak bir karakterle karşılaşacağız şimdi. Aha. Chris Walker. Diye mi telaffuz ediliyor bilmiyorum. Buraya gidelim. Burada ay, pil vardı diye sanıyordum. Yok. Gidiyorum, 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 gidiyorum. C E. Ebeledi beni. <clears throat> Ve bu da Peder Martin arkadaşlar.
And who are you?
Peki sen kimsin?
I
Ben görüyorum. Merhametli Tanrım.
merciful God, you
Bana bir havari gönderdi. Canını kurtar oğlum. Sana çağrı var.
have a calling.
Tamam. Burada ne yazıyor bilmiyorum. Az önce not çıktı değil mi? Okuyacağım dedim, okumayı unuttum. Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Montemasif Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında Hayır Kurumu kirvesi altında 2009 yılında Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geride aniden kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal bozucu şebekeyi kesiyor olmalı. Murkoff şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtlar gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu nokta nokta son adımını atmış olabilir. İçerideyim. <clears throat> İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler barın arkasındaki ne? Hile neyse gibi dizilmiş. Ölü Murkoff bilim adamları tavandan asılı rozetlerinde Murkoff gelirimi Allah Allah. Araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff uzun süredir milattan önce diye okuyacaktım. Hayırseverlik derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası 3. Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Murkoff deli insanlarla dolu bir binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir üzerinde oturulmuş bir çeşit özel hareket polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Tamam. Hı. Geldiği yoldan geri, geri dönemiyordu arkadaşlar. Nedeni ben gittim. Şimdi buraya gideceğiz. Oraya gitmeden önce buraya gidelim. Ben oraya gittim arkadaşlar. Geldiği yoldan geri dönmeye çalıştım. Ancak dönemedim çünkü pil var. Hani ben dedim ya mutfak mıdır burası, banyo mudur? Aranın kapısı kilitliydi. O yüzden açamadı adam. Aslında kırabilirdi de gücü yok galiba bunun. O yüzden arkadaşlar hızlı hızlı gidelim. Sizi şu şeyle de tanıştırmak istiyorum. Al. Merhabalar. Chris Walker'la da tanıştırmak istiyorum arkadaşlar.
Notumu okuyacağım. Bekle böyle. Bir grup garip adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar. Burada her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akılları gitmiş. Gitmiş. Akıllarınız gitmiş sizin. Sizin aklınız gitmiş. Pot. Buraya çık. Hop. Aferin. Geri çık. Atla, atla, atla. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Ne oluyor be? Bu. Şaka şaka. Gidiyoruz. Bu. Çıkar onları lütfen. Doktor öldü, kesilip temizlenmesi gerek. Bana yardım etmelisin. Ne diyorsun ya? Bir şey temizlenecekmiş ama anlamadım. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Nereye gidiyorum? Chris Walker'la tanışmaya gidiyorum. Chris Walker mıdır nedir artık? O değil, merak etmeyin. Kaç kez bu sahneyi gördüm, yine korkuttu ha. Witness yazıyordu. Ve yine bir el. Gidelim, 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 gidelim. Hadi ya. Bu böyle oynuyor ya, çok hoşuma gidiyor bu. Pil. Buranın kapanacağını biliyordum zaten. Artık kim kapatıp da öyle hızlıca gittiyse. Girdim. Kapıyı kapattım. Masanın başına oturdum. Peder Martin arkadaşlar. Merhaba Peder Martin, ne yapıyorsun orada? Elektriğimizi kesti arkadaşlar Peder Martin. Şimdi buraya saklanıyorum çünkü onu dizginlemek zorundayım. Dolaba saklan, savaşmaya çalışıyorum. İşte Chris Walker geliyor. Chris Walker. Aha. Geldi. Kovala bizi. Neden kovalamıyorsun beni? Allah arkadaşlar geldi geldi. Bu niçin kovalamıyor anlamıyorum.
Korkuttun beni. Chris Walker neredesin? Chris Walker, Chris Walker. Işınlanmış galiba. Çünkü oyun kaydetti o yüzden. Önceden ben Chris Walker'la burada oyun oynuyordum. Buraya geliyordum. Adam geri gidiyordu. Sonra ben geri böyle yapıyordum. Gidiyordum arkasından. Beni duyunca geri bana koşuyordu. Böyle hop. Birkaç kez de tam buradan geçerken beni yakalamıştı. Öldürmüştü beni. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. Bölümün fazla uzun olmasını istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.